Kuzey Kore dünyada en kapalı rejimlerden biri olarak biliniyor. Bu gizemli ülkenin ordusu büyük bir güç gösterisiyle dünya sahnesinde dikkat çekiyor. Ancak bu ihtişamlı görüntünün ardında özellikle kadın askerlerin yaşadığı trajik gerçekler saklı. İşte Kuzey Kore ordusundaki kadın askerlerin maruz kaldığı zorlu yaşam koşulları ve insan hakları ihlalleri. Öncelikle Kuzey Kore'de kadınlar için zorunlu askerlik genellikle lise mezuniyetinden hemen sonra başlıyor. Kadınlar yedi yıla kadar süren bu zorlu hizmete katılmak zorunda. Devlet bu süreci vatanseverlik duygularını güçlendirmek için bir fırsat olarak lanse ederken çoğu kadın kendilerini fiziksel, psikolojik ve sosyal açıdan yıpratıcı bir düzenin içinde buluyor. Çünkü kadın askerlerin yaşam alanları genellikle yetersiz hijyen koşullarıyla dikkat çekiyor. Yemeklerin azlığı ve düşük besin değeri kadınların sağlıklarını ciddi anlamda tehdit ediyor. Tuvalet ve duş imkanlarının yetersizliği kadınlar için büyük bir utanç ve rahatsızlık kaynağı. Özellikle regl dönemlerinde yeterli hijyen ürünlerine erişim sağlanamaması kadınların yaşamını daha da zorlaştırıyor. Kuzey Kore ordusunda görev yapan kadınlar üst rütbeli askerlerin cinsel istismarına maruz kalma riskiyle de karşı karşıya. Kadın askerlerin bir kısmı bu tür istismarları bildirmekten korkuyor. Çünkü böyle bir durumla karşılaştıklarında suçlanan genellikle kendileri oluyor. Bu da kadınların sessizliğe mahkum edildiği bir sistem yaratıyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi kadın askerler ağır fiziksel eğitimlere ve katı disiplin kurallarına da uymak zorunda. Disiplinsizlikle suçlanan kadınlar ağır cezalarla karşılaşabiliyor. Bunun yanı sıra ailelerinden uzun süre ayrı kalmaları ve baskıcı bir ortamda yaşamaları psikolojik sorunların ortaya çıkmasına yol açıyor. Ordudan ayrılan kadınların çoğu orduda edindikleri deneyimlerin günlük yaşamda bir karşılık bulmadığını görüyor. Askerlik yıllarında maruz kaldıkları fiziksel ve psikolojik travmalar iş bulmalarını veya sosyal hayata adapte olmalarını zorlaştırıyor. Bazı kadın askerlerse dayanılmaz hale gelen bu koşullardan kurtulmak için ordudan kaçmayı göze alıyor. Ancak kaçış girişimleri yakalanmaları durumunda ağır cezalarla sonuçlanabiliyor. Bazıları ise bu süreçte hayatını kaybediyor. Kuzey Kore'den kaçmayı başaran eski bir kadın askerin açıklamaları ise şu ana kadar bahsettiklerimizi destekliyor. Yaklaşık on yıl boyunca Kuzey Kore ordusunda görev yapan ve on yılı aşkın bir süre önce ülkeden kaçan Lee So-yeon, koğuşunda geçirdiği zorlu günleri hala unutamıyor. yirmiden fazla kadınla aynı alanı paylaşan So-yeon o günleri şu sözlerle anlatıyor.
Çok terliyorduk. Döşeklerimiz çeltik kabuğundan yapılmıştı. Bu yüzden vücut kokularımız tamamen içine sinmişti. Bu durum hiç hoş değildi. En zor şeylerden biri ise duş almaktı. Sıcak su yoktu. Dağdan gelen suya bağlı bir borunun altında yıkanıyorduk. Ancak borudan sık sık kurbağalar ve yılanlar düşüyordu üzerimize. Üniversite profesörü bir babanın kızı olarak ülkenin kuzeyinde doğan So Yeon bugün kırk bir yaşında. Ailesinde birçok erkek askerdi. Ancak So Yeon'un orduya katılma nedeni farklıydı. bin dokuz yüz doksanlarda ülkeyi etkisi altına alan kuraklık ve buna bağlı kıtlık yüzünden hayatta kalma mücadelesi veren binlerce kadın gibi o da her gün bir öğün yemek yiyebilmek umuduyla askerliğe gönüllü olmuştu. Bu dönemde yaşanan toplumsal dönüşüm özellikle kadınlar için ağır sonuçlar doğurdu. Kuzey Kore'nin Gizli Devrimi kitabının yazarı Jeon Baek o günlerin etkilerini şöyle özetliyor. Kıtlık özellikle kadınlar için çok zor bir dönemi beraberinde getirdi. Daha fazla kadın iş gücüne katıldı. Ancak bunun yanında kötü muamele, taciz ve tecavüz vakaları da ciddi oranda arttı. So Yeon'un anıları Kuzey Kore ordusundaki kadınların maruz kaldığı ağır yaşam koşullarını ve zorlu mücadelelerini bir kez daha gözler önüne seriyor. Lee So-yeon on yedi yaşında Kuzey Kore ordusuna katıldığında başlangıçta askeri yaşamdan keyif alıyordu. Kendisine verilen bir saç kurutma makinesi bile hoşuna gitmişti. Her ne kadar sık sık yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle bunu kullanma fırsatı bulamasa da. Kadınlar ve erkekler için günlük rutinler büyük ölçüde benzerdi. Kadınlara erkeklere kıyasla daha az fiziksel egzersiz yaptırılıyordu. Ancak temizlik ve yemek pişirme gibi görevler yalnızca kadınların sorumluluğundaydı. Bu görevler erkek askerlerin muaf tutulduğu işler arasında yer alıyordu. yüz Soruda Kuzey Kore kitabının yazarı Juliette Morillot ise bu durumu şöyle açıklıyor. Kuzey Kore geleneksel ataerkil yapısını koruyan bir toplum. Kadınlar hala geleneksel cinsiyet rolleri çerçevesinde değerlendiriliyor. Bu yapı kadınların ordudaki yükünü daha da artırırken toplumsal cinsiyet eşitsizliğini derinleştiriyordu. Kuzey Kore ordusunda kadınlar genellikle Tukong Jeongsu yani tencere kapağı şoförü olarak anılıyor. Bu ifade kadınların yerinin mutfak olduğuna dair yaygın bir ataerkil görüşü yansıtıyor. Kadınlara sık sık ait olduğunuz yer mutfak, orada kalın denildiği belirtiliyor. Zorlu fiziksel egzersizler ve giderek küçülen yemek porsiyonları Lee So-yeon ve diğer askerler üzerinde zamanla ciddi etkiler bırakmaya başlamış. So-yeon bu durumu şu sözlerle anlatıyor. altı ayın sonunda yetersiz beslenme ve stres yüzünden regl olamamaya başladık. İlginçtir ki kadın askerler bu durumdan memnundu. Çünkü regl olduklarında hayatları daha da zorlaşıyordu.
Ordunun regl dönemindeki kadın askerler için herhangi bir özel düzenleme yapmadığını belirten So Yeon, hijyen ürünlerinin de yetersiz olduğunu vurguluyor. Hijyenik pedler defalarca kez kullanılıyordu. Kadınlar erkeklere görünmeden bunu yapabilmek için erkenden kalkmak zorundaydı. yüz Soruda Kuzey Kore kitabının yazarı Juliette Morillot ise sahadaki gözlemlerine dayanarak yirmi yaşındaki bir kadın askerin iki yıldır regl olmadığını söylediğini aktarıyor. Bu durum ordudaki kadın askerlerin yetersiz beslenme ve ağır stresin etkisiyle ne kadar zor bir yaşam sürdüğünü açıkça gözler önüne seriyor. Sonuç olarak Kuzey Kore'de kadın askerlerin yaşadığı trajediler rejimin kapalı yapısı yüzünden büyük ölçüde gizli kalıyor. Ancak kaçmayı başaranların anlattıkları bu sistemin kadınlar üzerinde yarattığı yıkıcı etkileri ortaya koyuyor. Kadınların insan haklarına ve temel ihtiyaçlarına erişimlerinin engellenmesi uluslararası toplumun dikkatini çeken ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Kuzey Kore ordusundaki kadınların maruz kaldığı bu zorluklar insanlık onuruna ve kadın haklarına dair evrensel bir uyarı niteliğinde. Daha fazla bilinçlendirme çalışmaları ve uluslararası baskılar bu trajedinin son bulması için atılacak adımları hızlandırabilir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.